Nonsense. Şimdi sense'i öğrendiniz. Sense neydi? Bir kök. Hissetmek, e, algılamak, düşünmek, duyumsamak vesaire. Non nedir? Non. No'dan yani tahmin edeceğiniz üzere non hayır yani değil anlamını katan, olumsuzluk anlamı katan bir ek olarak düşüneceğiz. Dolayısıyla ne olur? Bu genelde e, düşünceyle alakalı giden bir fiil. Nonsense. Yani düşünmek akılla paralel giden bir mesele. Akıl varsa düşünürsünüz. Düşünür yani ak- akıl edersiniz. Akıl olmayan kişi düşünemez. Şimdi nonsense yani e, ne demek bu? Akla uygun değil. Akıl barındırmayan. Akılla paralel gitmeyen demek. Dolayısıyla böyle bir şey ne olabilir? Akla uygun, akılla paralellik göstermeyen, düşünce barındırmayan şeyler nedir? Anlamsız, saçma, boş, mantıksız, ondan sonra işte abuk subuk, fasafiso, kuru gürültü, laf kalabalığı anlamına gelen ifadeler değil mi bizim Türkçe'de kullandığımız üzere? Bakalım. Evet, düşünce barındırmayan, akılla paralellik göstermeyen, akıl barındırmayan, akıl kırıntısı içermeyen şeyler nedir? Anlamsız, saçma, zırva, kuru gürültü, boş laf, abes, fasafiso, abuk subuk şeylerdir. Devam ediyoruz.